Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bugün hobi bahçemdeyim. Gel kızım. Bu kardeşlerle bir hafta sonu vlogu yapmak istedim sizlere, ne çıkarsa. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay vay. Gel. Gel. Gel bakalım. Gel be. Yavru buldoklarımızı sahiplendirdik arkadaşlar. Birazdan nedenini anlatacağım. Şimdi bu kardeşler kaldı. Bunlara bugün çiğ et vereceğim. Çiğ et günleri. Gel kızım. Bakın arkadaşlar ne var burada. Tekila Zets. Kamerada görünüyor mu? Süper. Bamsı bekle. Şöyle göstereyim. Bamsı. Ben beton da verdim arkadaşlar. Toprak da yiyor. Sıkıntı yok. Yavru buldoklarımızı sahiplendirdik arkadaşlar. Çünkü buradan taşınacağım. Şimdi ev almayla uğraşıyorum. Önceki videomda da bahsetmiştim. O yüzden oraya geçtiğimde kendime yavru tutacağım. Şimdi güzel ailelere sahiplendirdik. Dün son yavrumuzu da gönderdim kendime tutmak istediğim. Evimi alayım, yerleşeyim. Ondan sonra köpek sayımızı da çoğaltacağız. Aslında çok tutmak istiyorum da şu an arkadaşlar sıkıntı olacak. Bu arada Tekila yine kızan dönemine geliyor arkadaşlar. altı ayda bir geliyor. Şimdi bu tur yavru alacak mıyım almayacak mıyım belli değil ama büyük bir ihtimalle almayı düşünüyorum. Çünkü kışın yavru almak zor oluyor arkadaşlar. Şimdi almasak kışa alacağız. Belki bu turda alırım. Ondan sonraki kışları hep boş geçerim. Bir dahaki seneye yaza yine. Yani senede bir tane iki tane çok fazla olur köpek için. Köpeği de üzmek istemiyorum. Şimdi bu yavruyu şu an eşleşse arkadaşlar Nisan'ın yirmisinde falan doğum olur. Ondan sonra hep yaza denk gelir. Yazın da güzel olur yavru bakması. Kışın çok zor oluyor. Bir dankısı kışa gelenini atlarız arkadaşlar. Seneye Nisan'a yine, yani senede bir tur. Çünkü iki tur çok olur arkadaşlar. O yüzden belki bu gelen bu turdaki yavruyu almam, kışkı yavruyu da almam arkadaşlar. Bir dahaki sene yaz alırım. Bu sefer de bir buçuk sene geçecek aradan. Bilmiyorum yani. Kışın kesinlikle yavru almayacağım. Yaza ya bu sene yaz alırım ya bir dahaki seneye yaza, bakalım duruma göre. Yedin mi kızım? Gel bir daha verelim. Bu arkadaşlar çerez niyetine akşam mamalarını yine vereceğim. Şimdi böyle arada bari yani çiğ et veriyorum bu kardeşlere, bakın. Bunlara çerez niyetine oluyor bu. Bitti mi? Bitti mi? Bak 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 bak. Sitz. Bamsı sitz. Jawohl. Otur diyorum ona. Arkadaşlar tekrar bir açıklama yapayım. Ben sürekli iç parazit haplarını verdiğim için köpeklerime çiğ ette, bar beslemede sıkıntı yok. Yani siz de çiğ et veriyorsanız düzenli iç parazit haplarını ihmal etmeyin. Bakın kıyılarında hemen çok küçücük tutacak kadar kemik var. Gerisi hep kırmızı et, yağlı. Tekila hepsini götürdü. Bamsı bakın kenarındaki kemiğini buraya bıraktı. Şimdi bahçelerimizi alalım arkadaşlar. Oraya kafeslendirme sistemi daha önce bahsettim. Köpek parkuru falan yapacağım. Ondan sonra köpek sayımızı çoğaltacağız. Üretime, seri üretime geçeceğiz. Seri üretimden kastım, yani her köpekten senede bir yavru arkadaşlar. İki yavruya karşıyım ben, iki tura. Bir yavru derken yani bir tur yavru alacağım. Mesela bu ırktan yani Tekila nine iki kızımız bir erkeğimiz olacak. Başka sevdiğim ırktan alırım iki kız bir erkek. Yani köpek sayımızı çoğaltacağız. Hadi bakalım. Tekila nine. Tekila sen bekle. Tekila bu arada çok kilo almaya başladı arkadaşlar. Hızlı yiyor. O yüzden eşit derecede veriyorum ikisine. Tekila üç parça yedi. Bamsı da üç parça yesin. Beşer parça hakları var.
Şimdi öğlen on iki falan arkadaşlar. Bugün öğleden sonra saat üç gibi falan bunları dışarıya götüreceğim. Orada da bir videoyu tamamlarız. Çekebildiğimizi bahçede çekeriz. Bakalım duruma göre. Bu arada bir uyarı daha yapalım arkadaşlar. Kesinlikle tok karnı köpekleri dışarıya çıkartmıyoruz. Mide dönmesi olabiliyorlar. O yüzden şimdi hemen çıkartmayacağım için zaten çok da fazla vermiyorum. Yemek bir üç dört saate bunları eritirler. Ondan sonra çıkartırız. Tekila inanılmaz kilolu şu an ama fit. Kilosu aslında ideal de arkadaşlar, spor yapmadığı için kilosu çok. Şöyle bakın, karnı içeride, kilosu ideal ama biraz spor ihtiyacı var da yavruluk, yani yavru verdiği için sporlarını biraz ihmal ettik. O yüzden biraz kilosu normalin dışına çıkmaya başladı. Aslında yine iyi kilosu arkadaşlar. Bamsı da çok enerjik olduğu için kasa gidiyor bakın. Gram yağ yok. Bu arada Tekila'nın bak kızanı gelmeye başladığı için daha var günü arkadaşlar. Kızanın ilk başındayız. Bir on güne kadar eşleşme zamanı gelir. Bu süre içinde de iyice düşüneceğim eşleyeyim mi eşlemeyeyim mi diye. Çünkü eşlemeyecek olursam Bamsı'yı ayıracağım yanında. Bir on günlük on gün ayıracağız bunları, eşleşemeyecekler. Bakalım duruma göre. Ha oğlum ha. Dostlar bu arada bahçenin temizliğini yaptım video arasında. Çöpleri atmaya çıktım. Bakın. Bamsı gel oğlum lan. Hani oğlum lan? Arada tel var, bu tarafa gelemiyor onlar. Belki görünmüyor olabilir. Güneş vuruyor kameraya. Ha maşallah ha. Bu videoya öğlen başlamıştım arkadaşlar. Bu arada az önce bir saat temizlik yaptım. Videoyu durdurmuştum. Hep aynı olmasın diye orayı çekmedim size. Bamsı iş peşinde arkadaşlar. Tekila'nın belirtilerinden dolayı sürekli Tekila'yı takip ediyor. Tekila! Gel kızım. Heh. Burası gölge ya, yukarı taraf güneş, hemen güneşe gidiyorlar. Bamsı! Bamsı hovardalık peşinde. Bakın. Kim o?
Şşt. Kom. Daha ne olsun dostlar, bakın komple koskoca bahçe. Güneşleri de var. Hava da güzel. Alanları da mevcut. Hayat bunda da güzel. Bakın Tekila'nın çiş yaptığı yerleri kontrol ediyor Bamsı. Erkek. Gel. Atla. Bamsı. Moskov. Gel. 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 Bamsı hemen önüme yatıyor arkadaşlar, oynayayım onunla diye. Kamera çekenim de olmadığı için kamerayı karşıya koydum arkadaşlar. Umarım görünüyordur. Gel. Gel kızıma. Gel kızıma. Bakın arkadaşlar. Bakın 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 burada. Oh. Hadi. Bamsı. Bamsı kom. Gel. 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 Hemen Bamsı da önüme geliyor bakın tekile gibi. <laughs> Neyse dostlarım, bu vlogum da böyle olsun. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.